झूमता गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, beni takip ediyorsun, yani abone oluyorsun. Kaydet, arkadaşlarına gönder. Alma verme dengesi önemli. Hem zaten aranızdan bir kişiyi muhakkak seçiyor ve ücretsiz açılım ya da ücretsiz ritüel çalışması yapıyoruz. Bir ya da iki kişi olabilir. O anki yoğunluğuma göre değişiyor. Özelden yazıyorum. Kişi bana WhatsApp'tan yazıyor. Daha sonrasında ücretsiz seans veriyorum. Yorumla aldım, kabul ettim yazan beğenenlerden bir ya da iki kişiyi seçiyorum. Muhakkak yazın. Muhakkak yorumlarda buluşalım. O şanslı isim neden siz olmayasınız? Güzel bir şekilde ücretsiz seans elde etmek istiyorsanız ama hem alma verme dengesini sağlamış olmalısınız. Hem de güzel bir şekilde e, sizleri seçip daha sonrasında güzel bir şekilde ücretsiz açılımınızı yapıyor olacağım. Yorumlarda buluşalım. Muhteşem bir çalışmayla geldim sizlere. Sensiz yapamasın ve arzu ettiğin kişi sana bağlansın. Güzel bir bağlama ritüeli, bağlama çalışmasıyla geldim sizlere. Hem sayı sekansı vereceğim hem güzel bir formülle arzu ettiğimiz kişiyi bize bağlı hale getireceğiz. Gözü bizden başkasını görmüyor olacak. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne isterseniz her konuyla ilgili ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Bir şekilde arzu ettiğiniz durum, konu neyse çözümleriz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, bir türlü olduramıyorsunuzdur, bir yerde bir sıkıntı vardır. Tarot açıyoruz seans öncesinde, konuyu çözümlüyoruz. Konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışmasıyla destekliyoruz. Arzu ettiğiniz kişiyi getiriyoruz, aşık ediyoruz, bağlıyoruz, soğutuyoruz, uzaklaştırıyoruz. Size kalmış. Hangi konuda yardım etmek, yardım etmemi isterseniz o konuda yazabilirsiniz. Mutlaka yardımcı olurum. Mert Cücü Instagram ve Mert Cücü Aksesuar Instagram. Her iki Instagram'ımdan da beni takip edin. Tüm bilgilerim WhatsApp dahil olmak üzere aşağıda var. Instagram'dan da beni takip edin lütfen. Bir sürü içerik paylaşıyorum. İşinize yarayacak bir sürü çalışma, ritüel, bazen açılım, Birçok şey paylaşıyorum, kaçırmamış olun. Instagram'lardan da beni mutlaka takipte kalın. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Hemen çalışmamızı yapmak istiyorum. Güzel bir şekilde sonuç almak istiyorum. Arzu ettiğimiz kişinin aklına düşelim ve sürekli bizi düşünsün, sürekli kafasında biz dönelim. Görüşmüyoruzdur, ayrıyızdır, evliyizdir ama ilgisizdir. Aldat, aldattığını öğrenmişizdir ama kopamıyoruzdur. Ya da ne bileyim bir sürü şey olabilir ya da partnerimizle ilgili sorunlar vardır ama çözümleyemiyoruzdur. Sürekli sizi düşünsün ve bir şekilde arzu ettiğiniz ilişkiyi size yaşatsın, size bağlı olsun istiyorsanız güzel bir şekilde dediklerimi yapıyorsunuz. Kağıda kaleme ihtiyacımız yok. Hiçbir şeye ihtiyacımız olmayan bir çalışma aktarıyor olacağım sizlere birazdan. Ritüel öncesi hazırlık önemli. Öyle yaptım, oldu, olmadı, bekliyorum, geldi mi, gelmedi mi, sonuç alamıyorum gibi cümleler duymak istemiyorum. Evet, tabii ki olmayanlarınız olabilir. Aranızda tabii ki sonuç alamayanlar olabilir. Buna eyvallah. Bununla ilgili bir sorun yok. Kişinin durumu, süreci, süresi değişebilir. Bu yüzden zaten seans veriyorum. Ama mutlaka herkesin, hemen hemen herkesin sonuç alacağı, hızlı bir şekilde sonuç alacağı bir çalışma aktarıyorum arkadaşlar. Ve bu çalışmadan sonuç almak istiyorsanız da biraz emek etmeniz gerekiyor. Bir kere en başta acı içinde olmayacağız. Her ritüel videomda söylerim. Mutsuz olmayacağız. Kötü hissetmeyeceğiz. Bir şekilde arzu ettiğimiz enerjide olacağız. Yani aklımızda, aklında sürekli olmak istiyorsak o rahatlıkta olmamız gerekiyor. Bizi düşündüğünden emin olmamız gerekiyor gibi. Ya da bizi düşündüğünde ne hissedeceksek, mutlu mu olacağız? Mutlu olalım. Bizi düşündüğünde ne olacak? Bize ilgili mi olacak? İlgi, ilgili davrandığında duyguyu mu hissedeceğiz? Onu hissedelim. O anki çalışmayı yaptığımızda istediğimiz duyguda olmamız çok çok önemli bir süreç arkadaşlar. Bu bir. Buna dikkat edeceğiz. İki, karnımız tok olsun, mutlu olalım, keyifli olalım, enerjimiz yerinde olsun, penceremizi açalım. Ee, işte ne bileyim ev bir havalansın, bir çalışma öncesi bir ritüel, koku, mum. O sayfamda Mert Cücü aksesuarda doğal taşlar var. Sizler için açtım arkadaşlar. Bir ticari kaygım yok. Doğal taşlarla buluşun, ritüeli hızlandıracak, enerjinize iyi gelecek. Ben zaten seans alanlara söylüyorum, bu, bu, bu eksik, mutlaka alın diyorum ama gördüğünüz gibi mumlar, hepsini evimde de her zaman kullanırım. Taşlar, ritüelden önce kokular. Bunlar önemli detaylar. Bir ev önce, bir öncesini hazırlayalım arkadaşlar. Öyle yaptım oldu olmadı gibi bir durum söz konusu değil. Yani artık ben bunları duymak istemiyorum. Tabii ki de olmaz. Acı içindesiniz, ölüyorsunuz, aklınıza fikrinize bir şeyler var. Ne bileyim Duş almamışsınız, bitkinsiniz, işten gelmişsiniz, yorgunsunuz, argınsınız. Bir sürü bir enerji değişimi var. E tabii ki olmaz arkadaşlar. Sihir yapmıyoruz ki. Doğru düşünce gücüyle, enerjimizle gerçekleştiriyoruz. Evrene gönderiyoruz. Evren bizden alması için bizim o enerjide olmamız gerekiyor. Yani ben burada size bunun matematiğini her video, videomda, her ritüel çalışmamda aktarıyorum aslında. Derin derin nefesler alıyoruz. Evet, hemen sesimiz bir yükseldi, bir enerjimiz yerinde, bir mutluyuz, bir keyifliyiz, bir isek de öyleymiş gibi yaptığımız bir auradayız. Gayet her şey yolunda. Sayı sekansı vereceğim sizlere ve bu sayı sekansı size o aklınızda sürekli onun hakkında olacağınız, sürekli sizi düşünecek, aşk dolu bir duygu içerisinde olacak, bağlı olacak, sürekli sizi sevdiğini, size bağlı olduğunu hayal edecek, hissedecek ve düşünecek. Bunu siz yapacaksınız. Bunu başaracaksınız. Korkmayın. İnançlı olun, dediklerime dikkat edin. Videoyu izleyin, sonra başa sarın, bir daha izleyin, bir algılayın. Daha sonrasında güzelce o ambiyansı yakalayın. Zaten hissedersiniz yapacağınız anı. Ritüeli yapacağınız anı zaten hissedersiniz arkadaşlar. Merak etmeyin. Mutlaka hissedeceğiniz bir e, durum olur. Yani şimdi yapmalıyım dediğiniz bir anı yakalamanızı istiyorum aslında. Gözlerinizi kapattınız. Hemen ritüelimize geçelim. Güzelce çalışmamızı uygulayalım arkadaşlar. Gözlerinizi kapattınız. Gayet dediklerime dikkat ettiniz. Her şey yolunda. Tütünüzü yaktınız. Belki bir mum yandı. Belki bir müzik açıldı. Arkadan bir meditasyon müziği. Her şey yolunda. Her şey istediğimiz gibi ilerlemekte. Keyifliyiz. Gözümüz kapalı ve gözümüzü kapattığımızda onu hayal edeceğiz. Onu göreceğiz arkadaşlar. Onu görüyor olacağız. Gözümüz kapalı. Onu görüyoruz ve beş, dört, sekiz. Bunu sürekli tekrar ediyoruz. Gözümüzü açana kadar tekrar edeceğiz. beş, dört, sekiz. beş, dört, sekiz. beş, dört, sekiz. Gözümüz kapalı, ona hayal ediyoruz. Başka hiçbir şey düşünmeye gerek yok şu evrede. Gözümüzü kapattık, ona hayal ediyoruz ve beş, dört, sekiz. Sadece bunu tekrar etmenizi istiyorum. Güzel bir kanal açılsın istiyorum arkadaşlar. Gözünüz kapalı ve sadece, sadece, sadece onu görüyorsunuz. Bir şekilde onu hayal ediyorsunuz, canlandırıyorsunuz gözünüzün önünde ve beş, dört, sekiz defalarca kez, on kez, yirmi kez fark etmez. Devam edebildiğiniz kadar bu modda kalmanızı istiyorum. Güzel bir arkadan sessiz bir meditasyon müziği, güzel bir koku, bir mum, bir tütsü. Gayet iyi, iyiyiz. Onu hayal ediyoruz. Mutlu olduğumuz bir anda onu görüyoruz. Ve beş, dört, sekiz sayı sekansını beş kez, on kez, yirmi kez tekrar etmenizi diliyorum arkadaşlar. Daha sonrasında Şunları tekrar etmenizi isteyeceğim. beş, dört, sekiz gözün benden başkasını görmesin. beş, dört, sekiz bana aşık oldun. beş, dört, sekiz bana bağlı oldun. beş, dört, sekiz bensiz nefes alamadın. beş, dört, sekiz sürekli beni düşündün. Sürekli aklın benle meşgul oldu. Sürekli bana aşkını itiraf edeceğim bir haldesin. Kendinize göre yorumlayabilirsiniz işte. Beraberseniz ona göre, değilseniz ona göre yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. beş, dört, sekiz sensiz nefes alamıyorum cümlelerini bana söyle. beş, dört, sekiz bana bağlı ol. beş, dört, sekiz bana aşkla bak. beş, dört, sekiz bana gel, bana dön. Eğer durumunuz neyse o şekilde ilerlemenizi istiyorum arkadaşlar. beş, dört, sekiz sayı sekansını sürekli bir şekilde tekrar etmenizi isteyeceğim. Süslemeye gerek yok arkadaşlar. Öyle şundur bundur yani bakıyorum bazen ritüel sayfalarına. Ah tanrım diyorum. Çoğu da benden başlık alıyor. Benim içeriklerimi çalanlar da var, görüyorum. Sorun değil. Ee, dokunabildiğim, onların da takipçilerine dokunayım, sorun değil. Vasıta olmuş oluyorlar ama lütfen alıyorsanız da doğru alın. Böyle saçma sapan süslüyorlar, bir şeyler bir şeyler antik kuntik, gerek yok. Denenmiş, güzelce uygulanmış, güzel araştırılmış ritüeller aktarıyorum sayfamda. Güzel sayı sekansları aktarıyorum sayfamda. Bu nedenle de arkadaşlar güzelce dediklerimi uygulayın. Güzelce, keyifli bir şekilde bunu yapın. Ve ara ara beş, dört, sekiz sayı sekansını söyleyebilirsiniz ve gün içerisinde bir gün sonra, üç gün sonra anında zaten size karşı olan bağlılığından, sizi sürekli aramasından, size sürekli ilgili olmasından, belki dönmesinden, belki geri gelmesinden, belki itiraf etmesinden hiç fark etmez. Bir şekilde anlıyor olacaksınız zaten. Daha sonrasında beş dört sayı sekansını gün içerisinde söyleyebilirsiniz. Bu cepte, bu bir. İkinci yapacağımız şey arkadaşlar, telepatik gücünüzü kullanmanızı, kullanmanızı istiyorum. Gözünüzü kapattınız, onu hayal ettiniz, beş dört sekiz dediniz ya. beş dört sekize atın. Yine güzel bir zaman diliminde gözünüzü kapatın, onu hayal edin. Kafanızdan, bilincinizden onu düşünün, onu geçirin arkadaşlar. Anlık olarak onu geçirdiğinizde zaten karşıya otomatikman duygularınızın hepsi geçiyor. Otomatikman tüm ne düşünüyorsanız, ne duyuyorsanız hepsi karşıya geçiyor. Bunun lamicimi yok. Bu geçiyor. Yani e, Olmaması mümkün değil, öyle söyleyeyim. O zaten sizi düşünüyor, aklına, aklına bir türlü sizi getiriyor, bir şekilde sizi özlüyor, istiyor, oluyor. Ne duygusunu yönlendirirseniz, siz ne düşünürseniz kafanızda ona gitmemesi mümkün değil. Eş değer derecede sizinle ne hissediyorsanız aynısını anlık şekilde uyuyorsa rüyasında görür. Uyumuyorsa, anlık bir iş yapıyorsa bir anda işini bırakır, sizi düşünür. Bunu yapar. Ne diyoruz bazen? Birini düşündüm, beni aradı. Neden? Telepatik gücü. Birini düşündüm, onu gördüm. Neden? Telepati. Telepatik inanılmaz derecede bir e, alan yaratır ve lütfen güzelce telepatik gücünüzü kullanın. Onu hayal edeceksiniz, istediklerini söyleyeceksiniz ve ona gidecek. Ne istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Arzu ettiğiniz her şeyi iletebilirsiniz. Mutlaka onun bir şekilde hissettiğini biliyor, duyuyor, görüyor olacaksınız. Zaten bunun karşına döner. Olmuyordur yine yapın, olmuyordur yine yapın ama olmaması mümkün değil. Bu sayı sekansı ve bu çalışma tekniği istediğimiz her şeyi bize verir. Ama çok derin bir mevzu vardır, sıkıntılı bir durum vardır, problemli bir alandayızdır, evlidir, evliyizdir, aldatma vardır, uzun zamandır görüşmüyoruzdur, birçok şey olabilir. Konuyu çözümleriz, tarot açılımı yaparız, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz. Aşağıda bilgilerim var, Instagram ve WhatsApp e, seanslar için WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Bir şekilde çözümler ilerleriz. Herkese göre bir çalışma mutlaka var arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Hemen hemen her gün akşam saat sekizde video paylaşmaya devam ediyorum. Alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Aranızdan bir kişiyi muhakkak seçiyorum ya da iki kişiyi. Ücretsiz açılım yapıyorum. Yorumlarda buluşalım. Aldım, kabul ettim yazın. Videoyu beğenin, abone olun ve arkadaşlarınıza gönderin. Videoyu kaydedin. Bir şekilde aranızdan bir kişiyi seçip e, ücretsiz seans veriyorum. O şanslı isim siz olun. Küçük bir çekiliş gibi oluyor. Birkaç aydır güzel oluyor. E, bir şekilde e, buluşmuş oluyoruz. Yorumlarda iletişim halinde olmuş oluyoruz. İstediğiniz her konuda yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum ama sizler de kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Doğal taşlarla buluşun. Kendinizden başlayın. Eğer içinizdeki çocuğu sevmezseniz, siz kendinize şefkat göstermezseniz, aynaya bakıp kendinizi ne kadar sevdiğinizi söylemezseniz, ki ben hep söylerim, seni çok seviyorum Mert. Sen çok tatlısın, sen çok güzelsin. Çocukluğundaki halin, ergenliğindeki halin, şu anki halin, olabildiğinin hep en iyi versiyonunu sunuyorsun insanlara. O kadar güzelsin, o kadar iyisin ki seninle gurur duyuyorum. Bayağı bunları söylüyorum. Sizler de söyleyin. Kendinizi sevin, kendinizi affedin ve kendinizi beğenin. Kendinize güzel şeyler söyleyin ve hep pozitif şeyler düşünün. Sizleri çok seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.